Bu arada bizleri dinleyen dinleyicilerimize numaramızı hatırlatmak isterim efendim. 0549 691 80 80'den bizlere ulaşabilirsiniz. Kıymetli izleyenlerimiz de ekranda görmüş oldukları WhatsApp numarası üzerinden bizlere sorularını yazabilirler. Hocam şu soruyla başlamak istiyorum. Bir izleyicimiz diyor ki ben 3 aylık hamileydim ama hastaneye gittiğimde kalbinin durduğunu söyledi doktor. Bense ondan bir gece önce Ümmü Sübyan yazılan bir dua vardı, onu taşırdım ki bebeğe zarar gelmesin diye.
Hmm.
Ama sonra takmayı unuttum. Unuttuktan 3 veya 4 saat sonra bebeğimin kalbinin durduğunu öğrendim. Onunla bir alakası var mı? Bu ilk soru diyelim. Sonrasında da şöyle devam etmiş. Ben unuttum diyerek gerçekten böyle bir şey oldu mu demiş. Kafam çok karışık diyor kısacası. Çok üzülüyorum. Hem bebeğimi kucağıma almayı çok istiyordum.
Ya.
Acaba ben mi sebep oldum diye yavruma üzülüp duruyorum demiş. Ve devamı da var. Duygularını ifade etmiş bir anne yüreği. Devamını da okumak istemiyorum. Kısacası böyle sormak isterim. Ümmü Sübyan yazılı duayı çıkardığı için çocuğunun vefat ettiğini düşünüyor ve buna kendisinin sebep olduğunu düşünüyor.
Evet. Evet.
Bu durumda izleyicimize neler söylemek istersiniz?
Evet. Öncelikle tabii çok geçmiş olsun. Başları sağ olsun. Böyle bir durum kolay bir imtihan değil. İnsanlar sonuçta işte çocukları hani Allah Teala gönlünüzün meyveleri buyuruyor. O yüzden kolay bir durum değil. İzleyicimize buradan çok geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah bundan sonrasındaki hayatlarında Allah Teala başka nimetlerle onları rızıklandırır ve bunu da tabii günahlarını da kefaret eyler. Amin.
Amin.
Şimdi tabii şunu bilmek önemli. Bir şey olduysa demek ki olacaktı. Bunu biliyoruz. Yani Allah Teala buyuruyor ki hani bu olmasaydı şöyle olurdu demeyin. Yani o olacak zaten. Hani işte sanırım Bedir Savaşı'nda olacak veya Uhud Savaşı'nda olabilir. Bu konunun muhatapları bilir, ehli bilir. İşte orada şehitlerimiz oldu biliyorsunuz. Ondan sonra münafıklar dediler ki eğer onlar savaşa gitmeselerdi ölmeyeceklerdi. Burada yaşayacaklardı, devam edeceklerdi. Allah Teala bunu reddediyor. Yani birisi ölecekse muhakkak ki ölecekti. Böyle bir durum yok. Şunu yaptığım için oldu veya yapmasaydım şu olmayacaktı. Böyle bir şey biliyorsunuz dinimizce uygun görülmemiştir.
Sebeplere takılmamak gerek.
Evet, yani bunlar olacaktı ama burada tabii psikolojik bir hal var. Bununla girmiş olalım ama şurası çok önemli. Bu kardeşimize şunu söylememiz lazım. Oradaki suçluluk duygusu aslında kaybının getirdiği üzüntünün bir sanki bir kisve değiştirmiş hali gibi. Sanki suret değiştirmiş hali. Yani bu kayba üzülüyor ama o üzüntüyle kalmak yerine Bir suçlu aramaya, bir sebep aramaya, bir neden aramaya dönüyor. Bu kısmı kendisini daha çok üzecektir. Ben GATA'da çalıştım. Bir yıl kadar daha doğrusu askerliğimi uzman subay olarak yaptım. Orada da işte ne diyelim Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'da işte bu o zamanlar PKK çok azgındı, çatışmalar devam ediyordu. Orada gazi olmuş muvazzaf askerlerle çalıştım. Onların psikolojik tedavilerinde işte bulundum. Orada benim gördüğüm şey şuydu ve sonrasında zaten yıllar içerisinde özellikle travma süreçlerinde gördüğümüz, kişi kendisini suçluyorsa bu onda çok derin bir hastalığa, bir rahatsızlığa sebep oluyor. Mesela diyelim ki arabayla kaza yapmış, arabadakiler vefat etmiş. Eğer ben kullanmasaydım, ben orada şuradan sağa dönseydim, orada şöyle bir şey yapsaydım bunlar olmayacaktı. Benim yüzümden oldu. İşte bu kardeşimiz, ben o nuskayı takmadım, unuttum, o yüzden oldu. Veya işte ben görev yerimde şöyle yapsaydım arkadaşlarım şehit olmazdı. Kişi kendisini olaylardan suçlamaya başladığında bu ızdırabını arttırıyor ve bunu bir hastalığa dönüştürebiliyor. Birincisi, burada kendisini suçlayacağı bir şey yok. Yani o öyle olacaktı zaten. O bir şekilde unuttu. Unuttuğu için bu oldu da diyemiyoruz açıkçası. Bu da çok sağlıklı bir şey olmaz. Yani Allah-u Teala'nın vesileleri var. Birçok vesile var. Bir canı almaya birçok sebep var. O yüzden bu nuskayı takmadı da ondan dolayı vefat etti demek de çok, yani çok isabetli olmayabilir. Çok büyük bir iddia olur açıkçası. Çünkü biliyorsunuz kurşun değiyor kişiye, kaç tane kurşun isabet ediyor, ölmüyor. 10 santimden düşüyor, ölüyor. Yani bunu muhakkak öldürür, bu muhakkak böyle bir şey yaptı da diyemiyoruz. Ama sebepler var muhakkak ki. O yüzden kardeşimize burada benim en büyük tavsiye edeceğim şey bu kendisini suçlama psikolojisinden çıkarması olacaktır.
Hocam, kendini suçlama psikolojisinden çıkarmak.
Evet.
Eminim birçok dinleyicim de şu an şunu soruyordur. Yani hocam ben de bunu çok yapmak istiyorum ama bunu nasıl başaracağım?
İşte.
Kendimi suçlamayı nasıl bırakacağım?
Çok güzel. İyi ki onu sordunuz. Belki böyle geçip gidecektik yoksa. Başta şunu söyledim ya, üzüntünün kisve değiştirmiş hali demiştim. Orada böyle bir baktı.
Bir sebep yaptık.
Üzüntüsü var. Orada bir kayıp var, bir mutsuzluğu var. Onu yaşasın. Ona odaklansın.
Aa, o hüznü yaşa diyorsun.
Evet. Hüznü yaşayacak. Suçluluk artık meselenin şekil değiştirmiş hali oluyor. Oraya odaklanmasın.
Ağlamak insana iyi gelir derler ya, yani onun gibi hocam, o hüznü yaşa diyorsun yani.
Eğer yerindeyse, gerekliyse ağlamalıyız zaten. Tabii ki. Hani demiştik ya, duygularımızın hepsinin bir hikmeti var yaratılmış olmalarında.
Evet.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oğlu İbrahim vefat ederken ağlamıştı.
Evet. Ya da Hazreti Ali'nin annesi olacak radıyallahu anh. Onun da biliyorsunuz annesi vefat ettikten sonra peygamberimize de bakmıştı. O vefat ettiğinde mesela ne kadar ağlamıştı. Yani peygamberimiz bizim en büyük örneğimiz önümüzde.
Elhamdülillah.
Psikoloji de zaten aynı şeyi söylüyor. Çünkü doğru bir tane, yani doğru doğrudur. Sonuçta o duyguları yaşamamız lazım. O duyguları içimize atmayacağız, içimizde sıkıştırmayacağız, bastırmaya çalışmayacağız. Onların akmasına uygun ortamları oluşturacağız ve izin vereceğiz. Tabii ki hani olur olmaz yerlerde ağla demiyorum. Bu başka bir şey. Ama sen kendine bir yer ayarla, bir zaman ayarla, duygunu yaşa. Yakınlarınla yaşa, kendi başına yaşa. Ama o üzüntünü yaşa, suçluluktan nasıl kurtulacağız dediler ya. O üzüntünü yaşa, o sıkıntını yaşa, bunu suçluluğa dönüştürecek bir hale imkan verme. Çünkü sen bu üzüntüyü yaşamazsan o zaman sebepler, sonuçlar, o öyle dedi, bu böyle yaptı, o aramasaydı ben telefona bakmayacaktım, o sırada şöyle olmayacaktı. Bunlara girme, bunlar Allah-u Teala'nın kaderi. Bizler inanmış kullarız elhamdülillah. Allah-u Teala'nın kaderi. Bir şekilde bu hayat yaşanacak, böyle olacak, kalemler kurumuştur, kaderler yazılmıştır. Ama sen üzüntünü yaşayacaksın, hüznünü yaşayacaksın. Başka bir hal veya kızgınlık, öfke. Bakın bu da suçluluk gibi yine sıkıntıyı arttıracak bir şeydir. Yine başka bir tarafa belki bir kapı açıldı ama bu sefer de başkalarını suçlama. Senin yüzünden oldu, sen şöyle yaptığın için oldu, sen bana bunu dediğin için oldu. Bu da değil.
Başka bir çıkmaza giriyor.
Bu sefer evet farklı bir çukura düşmüş oluyor.
Siz anlatırken şey aklıma geldi hocam, o hüznü, o üzüntüyü yaşayacaksın dediniz.
Evet.
Ama o üzüntüyü, hüznü yaşamak insanı korkutuyor olabilir mi? O yüzden mi yaşamıyoruz biz o hüznü, üzüntüyü?
Kolay kolay olmuyor evet, yani Ercan Bey, bununla karşılaşmak, bununla yüzleşmek, o üzüntüyü hakikaten gerçekten hissetmek ve onu hazmetmek kolay değil.
Değil mi?
Ama bu çok, çok gerekli. Çünkü bizim bir şeyleri aşabilmemiz için onu tamamlamamız, halletmemiz lazım. Açık kalan dosyalar, açık kalan
Hı hı.
vakalar sonradan peşimizi bırakmıyor, tekrar bizi kovalıyor.
Tüm sekmeleri kapatmamız gerekiyor.
Bütün bu meseleyi, hani üzüntümü yaşayacağım evet ama hayatıma devam edeceğim. Belki Allah-u Teala bu kardeşimize başka bir çocuk nasip edecek. O çocuğuna sarılacak, o çocuğuna bakacak. Kendisi sağlığını korumalı ki, kendi sağlıklı halini devam ettirebilmeli ki hayatın geri kalanında o sağlıkla devam edebilsin.
Hı hı.
Ama buradan alması gereken dersler varsa da hani onları da alır.
Hı hı.
Ama hüznünü, sıkıntısını, üzüntüsünü yaşasın. Aşmak için yaşasın. Bunun belli bir zaman süreceğini ama sonu olan bir durum olduğunu da unutmasın.
Çünkü biliyorsunuz dinimizde mesela yas 3 gündür.
Evet.
İzin verilen yas 3 gündür. 3 günden sonra üzülmeyeceksin demek değil bu. O da karıştırılmasın. Tabii ki üzüleceksin ama ne demek? Hayatına döneceksin. Çünkü yastaki insan hayattan kopar. 3 gün sonra hayatına döneceksin ama üzüntünü de yaşayabilirsin.
Peki, Rabbim bu ablamıza da sabırlar versin. Zor bir durum gerçekten de.
Amin. Evet, kolay değil.
Örnek verdiğiniz gibi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl evladı vefat ettiğinde üzüldüyse onu örnek alarak birçok hayatını örnek aldığımız gibi yine başvuracağımız yerlerden birisi.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Tabii ki. Ama kendini suçlamak işte çok başka bir şey.
Evet.
Orası o üzüntüyle yani tekrar belki etmiş oluyorum ama bura önemli.
Hı hı. Tabii tabii.
Yani o üzüntüyle baş başa kalmamak için belki de kişinin farkında olmadan yaptığı bir seçim gibi sanki. Acaba şöyle yapsam olmaz mıydı? Böyle etsem olur muydu? Bunlara girmemek lazım.
Evet, umarım sözleriniz bu ablamıza da şifa olur Rabbimin izniyle Celle Celaluhu.